Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Kötü bir haberim var. Kars'ta kuş gribi başlamış. Son zamanlarda bayağı hayvan topluyor Tarım İl ya da kesimler biraz hızlanmış. Bizim içimiz rahat. Hem hayvanlarımız aşılı hem de çevremizde kimse olmadığı için şehirden de uzağız. Buraya yabani kuş indirmemeye çok dikkat ediyorum. Elimizden geldiği kadar hayvanlarımızı daha iyi bir şekilde besleyip güzel vitaminlerle, takviyelerle dirençlerini en güzel seviyede tutmaya çalışıyoruz şimdilik. Ama buraya geleceğini zannetmiyorum. Çünkü dışarıdan herhangi bir hayvan sokmadığımız müddetçe rahatız. Bunlarla güzel bir şekilde ilgileniyoruz. Ben de az önce göleden geldim. Hiç üzerimi değiştirmeden sizlerin videosunu hazırlayayım dedim. Göleden çok harika görüntüler elde ettim. Onlarla sizi baş başa bırakıyorum. Siz onları izleyin. Mastların orada görüşelim. Mastlar da dışarıda çünkü. Tekrar göleye gidiyorum. Şu iki dağın arkasında göle. Ben de öyle bir yerdeyim ki geçen sefer profesyonel makinemi yanıma almamıştım. Burası Kars Aygır Gölü. Havası biraz soğuk buranın. Profesyonel makinemi alıp gölden görüntüler almak istedim. Şimdi bunu sizlerin de görmesini istiyorum. Konumu harika. Burada benim önceki yıllardan at toynak izlerim bile var yani. Hatta bir resim var karşı dağdan bu gölü çektiğim Instagram'da. Atlarla buralara da gelmişiz biz. Yüksek yerler, soğuk yerler ama şöyle coğrafyayı şuradan böyle bir alalım. Gerçekten harika. Ama burası çok soğuk. Tekrar göleden de görüntü alacağım. Orada da güzel gördüğüm yerler var. En azından bizi takip ederken buralara da bir şahit olun, bir bakın görün. Bakın burası da tam benlik. Niye benlik? Komple at var. Ama bunların hepsi küçük yük atı. Bunlar yük için kullanılıyor. Karşı dağlara bakar mısınız? Kar var. Burada hava çok soğuk. Yani biraz da yüksek yerler. Göle de hemen şurada önümüzde. Şenkaya'nın ormanları var. Arka tarafta oralar aslında daha güzel de oralara henüz hiç gitmedim. Sipariş için. Ama çok güzel. Buralar gerçekten yaşanacak yerler. Ve size bir şey söyleyeyim. Orada akbabalar var. Ben onların fotoğrafını çekmeliyim. Akbabalar kalkmadan onların bir yanına gitmeliyim. Yeni gördüm. Ya kartal var orada ya akbaba var. Şimdiden görüşmek üzere. Şu cennete bakar mısınız? Bak tam şu karşı tek ağacın yanında bir tane evim olsun isterdim.
Cennet gibi coğrafya. Coğrafya aslında kader değil, biliyor musunuz? Sadece biz fırsatları değerlendirmeyi bilmiyoruz. Görüntüler nasıldı? Harika değil mi? Maslarımız bu arada çok azaldılar. Devamlı bir şekilde kesim ayırma olduğu için isteyenlerin kazlarını hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kesiyoruz. İki usulde satıyoruz. Hem ayırıyoruz. Mesela içerisinden seçme dediğimiz usulde alanlara veriyoruz. Hem de ne oluyor biliyor musunuz? Biraz daha uyguna satıyoruz. Şimdi fiyatları söyleyeceğim ama bu fiyatlar benim kendi satış fiyatım. Buradan bu şekilde büyük kaliteli erkekler var ya, bunlardan seçen olursa, yani ben kazı seçme alacağım, seçme götürmek istiyorum diyenlere 4000 liradan veriyoruz. Diğer ayrı grupları da 3000 ila 3500 arasında değişiyor. Her zamanki gibi her şeyi içerisinde. Sakatatı başı ayağı içerisinde alıyorlar. Ayranlar var, sipariş verenler var, alıp götürenler var. Zaten kazda gördüğünüz gibi bir avuç kalmış böyle. Ama not ettiğimiz listelere başlamadık. Not ettiğimiz listeler ayrı. Şimdi sadece sıcağı sıcağına müşteri kaybı olmasın diye elimizden geldiğince maslarla onları, masların kesimleriyle onları idare etmeye çalışıyoruz. Şöyle bir durum var. Sıcağı sıcağına dediğimde bu. Mesela acele edenler, alıp güzellerini seçmek isteyenler oluyor. Bu işin en güzel yanı da bu. Her zaman gelip en güzellerini, en iyilerini seçiyorlar. Ben az önce Göle'den geldim. Oraya tekrar bir 3+1 damızlık kaz sahiplendirdim. 3 dişi, bir erkek, güzel bir kaliteli bir aile kurdum. Arada böyle boş vakitlerimizde de üretmek isteyenlere hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Destek oluyoruz. Buradan da gelip damızlık götürenler var mesela. Kars'ın içerisinden ben de bakmak istiyorum diyenler var. İnsanları üretime yöneltmek güzel, heveslendirmek güzel. Hele ki masla çalışması da aslında ilk böyle tecrübesi olanların, yeni başlayanların maslarla çalışması da daha kolay oluyor. Çünkü bakın bunların içerisindeyim. Bunlar daha sakinler. Bizimkiler biraz daha çılgınlar, hızlılar. Bunları da bu arada dışarıya çıkardım ki hayvanlar içeride kesim oluyor ya gündüzleri. Çıksın dışarıda biraz temiz hava alsınlar, gezsinler, dolaşsınlar, açılsınlar. Burada yapraklar var. Gelip yaprakları yiyorlar. Bunların da günü bu şekilde geçiyor. Her gün 10 tane, 15 tane böyle yavaş yavaş süzülüyorlar, ayrılıyorlar.
Gün geldiğinde, bura bittiğinde artık yerlere geçeceğiz. Yerleri de nasıl yapacağız söyleyeyim. Yerlerin kesimlik olanlarını, bunların yerleri var ya, ahırları ya da barınakları. Bunların barınaklarına koyacağız. Oradan gelip götürecekler. Yani kimse gelip bizim bahçemizde mesela damızlık kalanları özellikle kovalamayacak. Onların stres yapması çok sıkıntı. Onların stres yapmasını istemiyorum. Bunların yine hepsi kesimliktir. Bunlar stres yapsa da bir sıkıntı olmaz. Ama tek bir sıkıntı var. Biraz yemden düşüyorlar. Kaygılı oluyorlar yani. O gün ayrıldıkları gün mesela böyle pek fazla yeme suya şey değiller. İlgili değiller. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Kocaman kocaman. Gelen de aşık oluyor zaten. Hani böyle güzel tüketmek, böyle bir de tüketmeden önce, kesilmeden önce bu şekilde canlı görmeleri var ya. Bu çok harika bir şey. Yani ele geçmez derler böyle sağlıklı canlı olduğunu görüp ben bunu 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 istiyorum. Bunları ayırıyoruz hemen. O gece aç koyuyoruz. Ertesi gün sabah erkenden kesimlerine başlıyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Yani yediğim malın temizliği çok önemli. Ve elimden geldiği kadar da ne yapacağım biliyor musunuz? Hiçbirini kesip şoklama yapmayacağım. Bakın çiftleşecekler orada. Diğer erkek geldi, bozdu çiftleşmeyi. Bunlar da 7 aylıklar şu anda. 210 günün üstündeler. Ya 215 ya 217 o civardalar. Pek fazla bunların günlerini saymıyorum. Çünkü bunlar hepsi kesimlik olacağı için hiçbir sıkıntı yok. Bak çiftleşmek için bak diğer tarafa götürüyor. Onlar çiftleşsinler, onları bir kayda alalım. Dişisiyle beraber. Havalarımız çok soğudu bu arada. Havalar soğudu. Denk gelirse onları hemen kayda alacağım çiftleşmelerini. Havalar soğudu. Kuş gribinin de bu dönemde gelmesi enteresan. Normalde bir ay önce gelmesi lazımdı. Artık her şeyin dengesi bozuldu biliyor musunuz? Her şey bir sıkıntıya bindi yani. Ama hepsi aşılı olduğu için hiçbir problem yok. Sadece korumalıyız. Birincisi dışarıdan içeriye herhangi bir kazın, canlı kazın girmemesi lazım. Kaz ya da diğer bir kanatlının. İkincisi ise hayvanlara devamlı vitaminle destekleyeceksiniz ve vücut dirençlerini güzel bir seviyede tutacaksınız ve yem. Özellikle yediklerine çok dikkat edeceksiniz. Çok çok fazla fazla vereceğiz. Önlerinde kalırcasına yani. Kesinlikle şu anda gramaj, kaz başı adet gram diye bir şey yok. Açık büfe full. Yerler nasılsa bunlar da öyle. Bu şekilde yiyip doğru düzgün bir şekilde bu dönemi de atlatacağız. Yani hastalığa yakalanmamamız çok önemli.
Ama bizim müşterilerimiz bizden çok memnunlar yani. Özellikle bu şekilde canlı canlı görüp almaları, öyle bir kazı yoklamaları ellerinde, tartmaları böyle o insanların ne kadar memnun olduğunu gösteriyor. Çünkü adam istediğini alıyor, istediği kiloda alıyor. Bir de yiyeceği gıdayı kendi seçiyor ya canlı bir şekilde. O çok güzel işte, çok önemli. Daha şu erkeklere bakın. Öyle büyükler vardı ki içerisinde, şu son zamanlarda bunları göstermiyorum nazar değmesin diye. Bu erkeklerin bak öyle büyükleri vardı ki bu büyük griler olsun, maslar olsun bunlardan daha iri, daha büyük. Hatta onlara bir örnek şurada var. Şu uzun boyunlu büyük erkek var ya. Diğer erkekler ondan da büyüktü. Ama et verimleri harika. Et verimleri var ya 10 numara. 4 kilo, 4 kilo 200 gram. Ya böyle bu yıl resmen şov yapıyoruz yani. Erkeklerine yanlış anlamayın. Dişiler değil. Bu arada dişilerin karkasını da söyleyeyim bilin. 7 aylık şu anda bunlar. Dişilerin karkasları 2 kilo 700 gram geliyor. 3 kilo 200 grama kadar çıkıyor. Erkeklerinki 3,5 kiloyla 4,222 maksimum kestiğimiz. Çok da güldüğümüz bir rakamdı. Sanki ayarlanmış gibi 4,222 idi. Bunlarda verim, et verimi çok güzel. Tabi yerlerde bu verim olmaz ama maslarda ve şu büyük grilerde verim 10 numara yani. Burası çok iyi. Bir de bir yerlerin oraya gidelim. Yerlere bakalım bir. Buradan yine herhangi bir kimse elini sürmedi. Herhangi bir şekilde satılmadı. Burası bu şekilde sağlam duruyor. Bu kazlarla bizim işimiz var. İlk önce damızlıkları doğru ayırmamız lazım. O yüzden 7 ayını doldurmayanlar var. Onlar bir 7 ayını doldursunlar. Onların hepsini birlikte ayıracağız doğru bir şekilde. Burayı da bir kere rahatsız etmiş olacağız. Anlatabiliyor muyum? Şu komşunun kazlarını da göstereyim bakın. Yavrular görüyor musun? Bunlar en küçük yavrular bunlar. En son çıkan işte. En son çıkan yavrular onlar. Bakın komşunun kazları da şurada. Merada otluyor. O daha satışını yapmamış. Onların hepsi onlarda. Niye? Ay olarak tutmuyor. Onlar da bir 20-25 güne kadar güzel bir bakımın ardından kesim kilosuna gelebilir. Yani şimdi de kesir aslında da kar etmek istiyorsan her zaman süreyi uzun, bakımı iyi tutman lazım.
Çünkü karın en güzeli kilogramla oluyor biliyorsunuz değil mi? Yani kaz başına bir adet de değil. Çünkü bugün çarşıya çıktığımızda mesela insanlara söylediğimizde bize karşı taraftan kazların ne kadar denildiğinde 3, 3,5, 4 dediğimizde bize şöyle bir soru yöneliyor. Piyasada 2000'e 2500'e de kaz var. Okey var tamam ama nasıl bir kaz var? Anlatabiliyor muyum? Mesela bizim buraya müşterimize çağırıp gel kendin seç al, gel kendin bak, beğenmezsen bizde kalsın. Alsan da problem yok, almasan da problem yok. Bu soruyu biz neden yöneltiyoruz o insanlara? Gelip burada kazın kalitesini göstermek için boyunu, kilosunu, kalitesini, sağlığını, canlı olduğunu, hayvanda herhangi bir sıkıntı olmadığını öncelikle gösteriyoruz. Ardından piyasadan bir farkımız olduğunu gösteriyoruz. Nasıl bir şeydir bu? 2500'e kaz satıyorlar. Örnek veriyorum. Nasıl bir kaz satıyorlar? Şöyle bir kaz satıyorlar. Küçük. Karkası zaten 2-2,5 kilo geliyor. Kilosu ortalama zaten 1000 liraya geliyor. Anlatabiliyor muyum? Bizim 4000 liraya verdiğimiz bir kaz sakat atıyla beraber 4600-4700 geliyor. 4500 gelenler var içinde. Örnek veriyorum, onu anlaştınız, 4'e verdiniz, 3700'e verdiniz. Yani 4'e verseniz bile yine 1000 liranın altında 850 liraya geliyordu zannımca. Geçen biz bir hesap yapmıştık bir kaz karkasında. Ne oluyor biliyor musunuz? Full takımla beraber kilosu 800, 850 liraya, 900 liraya gelmiş oluyor. Kimi kazda bu çok değişiyor. Mesela öyle kazlarımız var ki çok uzun boyunlu, büyük. Boynu karkastan ayırmadığınız için gerçekten ağır geliyorlar. Ne oluyor bu sefer? Senin ucuz dediğin maldan etlisini, kalitelisini, iyi bir kazı aldığında o iyi bakılmış, gözünle böyle canlı gördüğün kaz daha uyguna gelmiş oluyor. İşte bu kilo, karkas, bunlar çok önemlidir. Yani bir işte kar etmek istiyorsak eğer öncelikle bu canlıya güzel bakmalıyız. Kilosunu tutturmalıyız. Ve şöyle bir şey var. Sürüden ilk önce küçükleri değil, büyükleri, doluları, ağır kilogram gelenleri, onları bir ayırmamız lazım. Alt tarafında rahat etmesi için. Örnek veriyorum, şu arka tamamsa eğer, bunların hepsi kesimlikse şu arkayı bir ilk önce elimizden çıkarıp ardından bunlara da kilo aldırmalıyız. Bu işlerde zaten önemli olan hayvanın sağlıklı, canlı olması ve karkas kilosunun doğru kilolara ulaşması. Ne kadar acele edersek edelim, şunu sattığımızda bunu kesip temizlesek bile buna ne diyecekler biliyor musunuz? Ördektir bunlar. Bunlar daha kendilerini son bir haftadır topluyorlar.
Bir karşıya gidelim. Karşıda devam edelim. Masların orada anlatacaklarım var. Oraya bir tilki gelirse sıkıntı olur. Ticari olduğunda, kar etmek istediğinizde özellikle şöyle bir şey var. 50'ye kadar sayı, 50'ye kadar olduğunda içerisinden irili ufaklar oluyor ya, o ufaklar daha az olur. Nasıl olur biliyor musunuz? 3 tane olur, onu evinize kesersiniz. Ama böyle büyük sürülerde mesela burada var, karşıda var. Bunların içerisinde küçük adeti daha fazla oluyor. Bunların işte bakımı ilk zamanlar onun için çok önemliydi. Neden ilk zamanlar güzel bir tempoda baktık? Neden bu saate getirene kadar devamlı hayvanlarımızla ilgilendik, besledik? Sürü ortalaması doğru olsun diye. İkincisi, geride kalanları uygun vermemek önemli olan. Bakın eşleşme eşleşme oldu. Görüyor musun? Hop. Tecrübesiz olduğu için yapamadı. Şimdi amaç eğer kar etmekse hepsinin kilosunun güzel olması lazım. Ve son zamanda arpa, yulaf rasyonlarıyla hayvanınızı çok iyi bir besiye almanız lazım. Özellikle çok fazla yol kat etmemeleri çok önemli. Kiloda, yağda, et kiloda bunların hepsinin bir sırrı var. Son 15 gün, 20 gün alıyorsunuz içeriye, kapatıyorsunuz. Yulaf, arpa. Bu ikisinin ezmesini birbirine karıştıracaksınız. Kazlarınıza altın gibi bakacaksınız. Tek bir, ha bu işledi bakın. Çiftledi. Tamam da tamam. Boynunu yonma. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Çok su su diyenler var. Kaz su olmadan da çiftleşebilen bir canlı. Bu birincisi. İkincisi yine çok söyleyen var. Su neden yok? Kapalı sular her zaman söylüyorum hastalık getirir. Hayvan onun içerisine pisleyip pisleyip içti mi? Üçüncüsü su sadece kazın eşleşmesini, çiftleşmesini ya da kolaylaştırıyor. Anlatabiliyor muyum? Su olmadan da kaz çiftleşebiliyor. Bu birincisi. İkincisi bunun herkes sağda solda yumurtasının %90'ının çıktığını söylüyor. Bu da yanlıştır aslında. Tamam mı? Genel toplam alınır. Sezondaki yumurta toplamı alınır. Bir insan ömrü hayatı boyunca emin olun bu işin böyle mesela kalabalığına, yoğununa girmemiştir. Zaten girenler bilir, girmeyenler konuşur. Bu nasıl bir iştir ben anlamıyorum. Kaz yumurta veriminde %75, sezonsal olarak %75'i tutturduğunuzda bu çok iyi bir rakamdır.
Bazen bazı şeyleri çok abartıyoruz. Mesela bunu nedense biz abartıyoruz. Biri çıkıyor diyor ki ya ben diyor kazın 18 yumurtasını attım. 18'inde 17 tanesi çıktı. Koskoca 12 ay içerisinde 17 tane yumurta atmışsın. 18 tane yumurta atmışsın. Bunun 17'si çıkmış, biri çıkmamış. Bu kaz yumurta çıkım oranının %95 olduğunu ya da %90 olduğunu kanıtlamaz. 10 tane kazın yumurta çıkım oranı ile yüzlük bir sürünün ya da 150'lik böyle bir karma açık ayrılmadan bu şekilde olan bir sürünün yumurta döllülük verim oranı ya da yumurta genel çıkım oranı bir olmaz. 10 tane kaz bakıp insanlara veri mesela dağıtamazsınız. Biraz kitap okusak, biraz araştırma yapsak, biraz bir şeyleri böyle doğru düzgün mantıklı bir şekilde araştırma yaptığımızda ne oluyor? İşin doğrusuna ulaşıyoruz. İnsanlar bunu para için yapıyorlar. Bazıları da, bazı insanlar da mesela bunun verisini ben nasıl izlenirim, ben nasıl böyle patlarım gibisinden konuşuyorlar. Yani kazı besleyeyim kazanayım da bunu bir YouTube'dan da kazanayım gibisinden. Bu hayvanın böyle genelinden %95'lik, %90'lık bir yumurta verimi alamazsınız. Bunu kimse kayıtlarda böyle bir şey yoktur. Ve bu yumurta verim oranları bütün bir sezonun verisi alınır. Bu kazlarımız 6 ay yumurtladıysa 6 ay alınır. Mesela biz yerlerde, ben bunu daha önce söyledim ama tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bazı şeyleri nasıl diyeyim size? Sanki biz çok yanlış yapıyoruz da insanlar çok doğru yapıyormuş gibi. Yerlerde şöyle bir hesap yapmıştık ya biz. Kazlar ortalama olarak 32 adet yumurta, yani Kars ili yerli kazı bir sezonda ortalama olarak 32 adet bize yumurta verdi. Şimdi o dişilere gelelim. O dişilerin içerisinde 18 tane yumurtlayan da var. Tamam mı? 35 tane yumurtlayan da var. 34 yumurtlayan da var. 28 yumurtlayan da var. Ortalama hesaplar doğru bir şekilde hesaplanmalı. Yani tavuk kümes hesabı mı yapıyorsunuz? Yumurta tavuk hesabı mı yapıyorsunuz? Bu çok önemli. Eğer yumurta tavuk hesabı, yani yumurta kaz hesabı yapıyorsak her gurk olan dişiyi bizim kümesten ayırıp nüfustan düşmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Bunu gurk olduğunda bunu dışarıya alıp geri kalan üzerinden, yani örnek veriyorum 58 dişi değil de bunu çıkarttığımızda 57 dişiden o saatten sonra hesaba gitmemiz lazım.
Bizim yaptığımız yumurta kümes hesabı. Kümesten topladığımız yumurtaları dişi kaza bölüyoruz. Bu demek değil ki bizim her bir dişi kazımız mesela 32 tane yumurtladı. Anlatabiliyor muyum? Bunları ben mesela hesap yaparlar, anlarlar. Yani ortalama hesap kullanıyoruz dediğimde insanların da ben de bir canlı bir insan olarak diyorum ki ya herhalde anlarlar, çözerler. Ufak tefek oynamalar olabilir. Burada her zaman söylüyorum, çok harika bir emek var. Çok güzel bir emek var. Yani böyle kesip hepsini de doldurabilirdik. Mesela şimdi de çalışıyor olabilirdik. Bakın şu anda çiftlikte hiç kimse yok. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bak bak bak. <laughs> Dananın peşine düşmüş. Burada hiç kimse yok şu anda. Niye? Bugünkü 8 taneyi verdik. Ardından göleye gittik. Gölenin kazlarını teslim ettik. Buraya geldik. Alelacele bir şekilde hepsini de kesebilirdik. Tamam mı? Yerli kazlardan 20 yumurta aldık, işin içinden çıktık da diyebilirdik. Ya da oğlum şşt, Jackie ya <laughs> vaktim dar, yoksa videoyu kapatırım da şey yaparım, el atarım. Şimdi kapatacağım zaten. Gideceğim, benim de bir sürü işim var. Bazen bir şey dinlerken YouTube'da olsun, farklı bir yerde olsun, böyle bir dinleyip bunu bir mantığa yormak lazım. Yani bunun 5'inin verisiyle acaba 105'inin verisi bir mi? Ya da 10 tanesinin verisiyle 1000 tanesinin verisi bir mi? Bunları çok iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bir de şunu düşünmeniz lazım. Acaba burada olan emeği ben yapabilir miyim? Ya da burada olan emeğin daha iyisini ben nasıl yapabilirim? Hep mesela ben yanlış değilim ya da ben her şeyi çok böyle nasıl söyleyeyim? Mesela yumurta sayısını abartıp, et sayısını, et kilosunu abartıp, ne bileyim yani yem tüketimini abartıp yalan mı söylüyorum? Yoksa bunu 10 tane besleyenin derdi ne olacak? Şurayı bir ayıralım şuradan. 9 al. Şunun sıkıntısı ne olabilir? Tamam, bunun örnek veriyorum. Verisel sıkıntısı ne olabilir? Zaten buna eğer ben baksam bu ırkın maksimum özelliği 70 ise 70'i almaya çalışırım. Ama bir de şuraya bakın. Bunun bir de çoğusu gitti. Burada 100 tane kaz yok. Buraya bakınca buradaki olaylar nasıl dönüyor peki?
Burada yumurta sayısı da değişecek. Burada prolapsus olan kaz olacak. Erken yatan kaz olacak. Yumurtadan erken kesilen kaz olacak. Anlatabiliyor muyum? İkisinin denge ve değerleri, oran ve ölçüleri çok farklı. O yüzden nasıl söyleyeyim, mesela 5 tane kaz bakan adam bize rahatlıkla diyor ki bu böyle değil de böyledir. Ya diyor ben öyle bir tohum yumurta şeyi aldım ki onu diyor şimdiye kadar kimse alamaz. Mesela kaç kere yatırdın, kaç kere kuluçka yaptın? Bir kere yaptım. Mübarek sen sezonda senin makinen bir kere 29 gün 30 gün çalışıyor. Benim makinem 8 ay çalışıyor. Şimdi 30 gün çalışan bir makinenin aksaklıklarıyla, oradaki yumurtaların sorunlarıyla 6 ay çalışan bir makinenin içerisinde ne kadar yumurta, ne kadar sorun düşünebiliyor musunuz? Nasıl büyük bir döngü var. Büyük işle her zaman küçüğü ayırtın. Bakın bu iş çok büyük değil. Benim elimdeki sayıyı demiyorum ben. Ben büyüğüm, ben sayım fazladır, kimse benim gibi bakamaz değil. Düşünürken, konuşurken, yazarken mantıklı bir şekilde. Ya biz 10 tane bakıyoruz, çok güzel verim aldık da bunun rakamları neden düşük? Böyle bir soru yazılsa ben cevabını verebilirim. Sürüye bağlıdır bu. Ama mesela sizler bilmiyorsunuz. Ben mesela bilmiyorum. Her gün sağa sola buradan mesela damızlık kaz götürüyorum, kaz temizliyorum. Çoğu adam mesela diyor ki, nasıl diyeyim size yani, hani böyle bir yapamıyorsun gözü ya da bilmiyorsun, tam şey de değil. Böyle bir acı bir eleştirme. Madem bakamıyorum, yapamıyorum. Bak bugün şehrimde hastalık var. Ben şu anda hiç kazlarıma ne dokunuyorum ne de kesiyorum. Müşterim geliyor, seç al bir şekilde alıp götürüyor. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani 3'üyle 5'iyle hele 500'ünü bir araya koyamayız yani. Buradaki dertle 10 tanenin derdi kesinlikle bir değil. Bunları bakıp bugüne getirmek bu şekilde, hele bir de ya ben karar verdim, karar aldım, ben kesmiyorum. Benim müşterim gelsin kazını canlı canlı alsın. 30 satır defterdir, 30 satır yazmışım. Daha onların bir tanesine kaz vermedim. Ha, yerlerden vereceğim. Buradalar. Onlardan vereceğim onları da. İlk önce her zaman bizde mesela şu var. Doğruluk ve memnuniyet. Doğruluk, memnuniyet. Başka bir şey yok. Yani öyle rakam düşüreyim, rakam kaldırayım diye de bilirim mesela. Ya erkek kazlarım 6 kilo geldi. Ben hiç 7 aylık 6 kilo karkasın geldiğini görmedim mesela. Ama insanlar 4 kiloyu bile görünce, müşteriler özellikle, kazı temizledikten sonra mesela şu erkeği temizliyoruz ya, içi dışı full bir şekilde teraziye koyduğunuzda 4700, 4800 geldiğinde adamın gözleri büyüyor. Adam ne diyor? Diyor ki ya diyor 2,5 kiloluk kazı 2500 liraya aldım da zaten piyasada diyor bu 2500 lira bana diyor kilosu bunun 1000 liraya geliyor.
Ya da 800 liraya ya da 900 liraya. Ama diyor ben senden öyle bir kaz alıyorum ki hem yağlı hem güzel hem her şeyi içi dışı full takım içerisinde. Hem de ne yapıyor? Doyurucu ve güzel oluyor. Yani zannetmem ki iki kişi bu kazı otursun yesin. Şunu. Bunun gibi niceleri var içerisinde. Kocaman kocaman böyle kaliteli kalite. Dostlar şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar olsun. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum.